Selam. Saatlerimiz iki yirmi sekizi gösteriyor. Ben İstanbul'a gidiyorum. Siz de benimle geliyorsunuz. Yürüyün. Bir insan bütün bir yol boyunca uyuyabilir mi? Uyuyormuş, uyudum. Şu an nasıl gözüküyorum? Hiçbir fikrim yok. Bak size o kadar diyorum. Sizi şuraya koyacağım. Bence burası iyi bir yer. Ay dur bakayım ne var. En sevdiğim şey. Otel odalarında ne var? Bakmaya bayılıyorum. <laughs> Çekmeceler boş. Bu bir tık can sıkıcı. Ay. Etkinlik öğlen ikide başlayacak. Aa, ne giyeceğimi göstereyim size. Gerçi zaten aslında Instagram'dan paylaştım. Oradan görmüş olmanız lazım. Eğer zaten bunları izlerken görmek istiyorsanız beni Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. <laughs> Böyle bir turuncu ceketimiz var. İçinde beyaz body'miz. Altında turuncu pantolonumuz. Şimdi ben bunu gidip dolaba asıyorum. Ve bir şey söyleyeceğim. Kasa var. Gelin beraber kasaya gidelim. En sevdiğim şey. <laughs> Firdevs Yöreoğlu'nun kasası vardı, hazırda hatırladınız mı? bir, iki, üç, dört, beş yapıyordu, giriyordu. Bunu kilitleyip açabiliyor muyum ki? bir, iki, üç, dört. Lock. Ha şimdi kapandı. Şimdi açıyorum. <laughs> Heh, kilitledik. Kilitli kalsın. İçeriye duygularımı koydum. Şimdi saat şu anda yedi yirmiye geliyor. Bir pijamalarımı giyeyim, bir elimi yüzümü yıkayayım, bir kahve yapayım. Sonra günün bize neler getireceğine hep birlikte bakacağız artık. Pijamalarımı giyip geliyorum.
Kapıda kuyruk olmayacaklar ya. Üç beş kişi gönderecekler holdingden. Öyle dememiş miydin?
Öyle de.
Aşk-ı Memnu izliyorum. <laughs> Beşir yerine bir başkasını alacaklar köşke. Katya araya girip diyor ki lütfen yakışıklı birini alın Süleyman Bey. <laughs> <laughs> Ay inanılmaz bir insan ya. Bütün sinirlerimi yerinden hoplatıyor. Şimdi en büyük korkum şu. Şu an uyursam ve etkinliğe gidemezsem diye öyle bir gerginlik geliyor ki bana her seferinde. Çünkü benim uykum aşırı ağır. Öyle böyle değil yani, ben yattım mı Allah top patlasın, davullar çatlasın, neler olursa olsun asla ve asla bir türlü kalkamıyorum. Kendime gelemiyorum yani öyle kolay kolay. Onun korkusuna yatmak istemiyorum ama hiç yatmazsam ve bu sefer metinleri falan yanlış okursam diye çok geriliyorum. Elime program geldi. Birazdan bir onu bir okuyacağım, edeceğim, çalışacağım. Ne zor hayatlar var. <laughs> Şimdi geçen gün şey yaptım ya, böyle gittim işte kıyafet mıyafet aldım kendime. İşte onu hallettim, bunu hallettim. Ödül töreni için eve geldim. Sonra aklıma bu şeyler geldi. Hani var ya bazı insanlar mesela gidiyor işte alışveriş yapıyor. Bazı influencer arkadaşlarımız var öyle. Kınamıyorum. Tabii öyle de olabilirsiniz. Bu da bir tercihtir. Bir seçimdir. Size kızıyor muyum? Hayır, kızmıyorum. Yadırgıyorum mu? Evet. Yadırgıyorum. Garibime gidiyor musun? Gidiyorsunuz. Evet. <laughs> Ama sorun mu? Hayır, sorun değil yani benim için. Herkes ekmeğinde sonuçta. Bunları yapıp sonra şey diye story atıyorlar ya böyle. Arkadaşlar çok yoruldum bugün. <laughs> Bir işlerimi hallettim. İşte gitmiş kıyafetini almış. Bak işe bak. Gitmiş kıyafetini almış. Gelmiş kahvesini almış falan. İş bu yani. Ben gene niye sinirlendim birilerine ya? Her vlogda diyorum ki kimseye bir şey <laughs> söylemeyeceğim. Bu açılınca. Ben tek kalınca benim dedikodu yapma isteğim geliyor demek ki. Bak iyi ki çevremdeki insanlar var. Yoksa görüyor musunuz? Hep ben böyle oturup gece gündüz dedikodu yapacağım demek ki. Sürekli size bunları falan anlatacağım. Ay Allah'ım. Öyle olmamak lazım. Kalbini temiz tutmak lazım, biliyor musunuz? Çok önemli. Önce kalp sağlığı. Hadi uyuyalım ya. Çok güzel durduk. Azıcık yatalım. Kalkarız kalkarız. Hiçbir şey olmaz. Uyanırız. Bir saat falan uyudum. Bir saat bile değil hatta herhalde. yirmi beş otuz dakika falan uyuyabildim. İşte böyle panik oldu doğum için. Uyuyamıyorum bazen. Bir kalktım ölüyorum. Bayılacağım yani. Başıma gelenler gelecek, olanlar olacak. Ben dedim bari bir sandviç falan bir şeyler yiyeyim. Ve bir taraftan da ne yapıyoruz tabii ki de Aşk-ı Memnu <laughs> devam ediyoruz. Ay bu dizi nasıl bırakılıyor ya? Çözümünü, çaresini bilen birisi varsa lütfen iletsin. Bak bize sürekli sevgili Aşk-ı Memnu YouTube kanalı. Buradan size sesleniyorum. Rica ediyorum lütfen ya. Yani lütfen şunun bir telif hakkını hakkını bir halletseniz mi acaba artık ya? Bu kadar da olmaz be. Bölümü izliyoruz, yarısının sesi var, yarısının sesi yok. Delirir insan. Müsaadenizle patates tadıyorum. Çocukluğumdan beri böyle en sevdiğim şeylerden bir tanesi patates kızartması. Gerçi patatesin her türü. Hiç fark etmez. Püresi olur, oturtması olur, fırında patatesi olur, kumpir olur, kızartma olur. Patates müthiş bir gıda. Harika bir gıda. Öğrencilik hayatım boyunca da BİM'den böyle kilolukları alıp alıp Batuhan'la bütün bir paketini <laughs> yiyordum.
Şimdi ben yemeğimi yiyip dizimi izlemeye devam edeceğim. yirmi milyon kez izledim dizimi. Burası benim güvenli bölgem. Ya sizin de var mı böyle? Mesela bazı filmler, diziler var. Bak bunlardan bir tanesi kesinlikle Avrupa Yakası. Bir tanesi Aşk-ı Memnu. Aile arasında film olarak yani izleyip de böyle uyumak. Gelinler Savaşı. Gelinler Savaşı'nı hiç izlediniz mi bilmiyorum ama bunlar resmen benim böyle güvenli alanım. Böyle kendimi kötü hissetsem, hissetsem böyle bir şey olsa, atak matak geçirsem olsa, cart olsa, curt olsa ben açıyorum bunlardan birini. Anda uykuya dalıyorum ben. Harika bir şey. Özellikle Avrupa Yakası. Bu bitsin, onu da izleyelim beraber. <laughs> O zaman hazırlanırken görüşürüz. Ama sizinle makyaj yapalım. <laughs> Hazırlanıyorum. Beraber öyle hazırlanırız. Şimdi yemeğimi yiyorum. Ardından görüşürüz. Korkunç bir şey oldu. Bunun şarj aletini unutmuşum. Aynı zamanda saati hiç fark etmemişim. Şu anda çok hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Allah'ım çok geç kaldım. <laughs> Saniyelerin bile önemi var şu an. Okey. Çok hızlı. Şunları çıkarayım hemen. Şunları hemen çıkarıyorum. Allah ne verdiyse modeli. Makyajımızı yapacağız. Hızlıca. Bir de korkunç bir şey daha yapmışım. Süngerimi Kütahya'da unutmuşum. Muhteşem oldu. Harika bir gün bugün. Bugün çok güzel bir gün ama gerçekten öyle. Allah'tan B B krem kullanıyorum. B B krem kullanmasak fondöten olsa bu yandık yani. Kapatamazsın da. Hem de hiçbir şeyle kapatamazsın. Kaldın yani öyle. Allah'ım lütfen çok açık olmasın. Buranın ışığı da bir garip çünkü. Çünkü. <laughs> Turuncu giyeceğim için turuncu bir far süreceğim kendime. Ben başaracağıma olan inancımı ufak ufak kaybetmeye başlıyorum. Şarjı da az bu kameranın. Yapacağız ama siz ve ben bunu başaracağız. Bu da olacak, göreceksiniz. Gözlerimi bir check ediyorum, kontrol ediyorum. Fena değiliz. Hiç fena değiliz. Başaracağız, az kaldı. Bekleyin. Size başaracağımızı söylemiştim efendim. Sadece on dakikada yemin ediyorum giyinmemle beraber her şeyim hazır şu andan itibaren. Ay dur, boydan da göstereyim. Şimdi normalde sahnede bu ayakkabıları giyeceğim ama şu an İstanbul'da öyle böyle bir yağmur yok. O yüzden şunları e, giyeceğim şimdi yolda giderken ama bütün halimiz budur. Hadi bakalım efendim, inşallah sahnede de çok keyifli zaman geçiririz. İnşallah herkes benim gibi giyinir. <laughs> Benim gibi giyinilmediyse yandık. Rezillik. İnşallah ben bir de şarj aleti bulurum. Bulamazsam bugün yarım kalacak ya da ama telefondan devam edeceğiz. Neyse o zaman orada görüşürüz. Yıldız Teknik'te görüşürüz. Hadi bakalım.
Yönümü şaşırdım. Odadan koşarak çıkıyoruz. Elimde topuklu ayakkabılarım var. Aşağıdan bir poşet soracağım. Eskiden hiç konuşamıyordum mesela ara yollarda falan. Şimdi daha rahatım yani. Ne var yani? Belki ben yalnızım. Vallahi. Vallahi bir şey söyleyeyim. Eğer vaktinde orada olursam kendimi aşırı tebrik ve takdir edeceğim. Öyle böyle değil. Şimdi lobiye falan ineceğim. Taksi çağıracağım. Ardından da inşallah gidebileceğiz. Vapura binmeyi planlıyorum bu kılıklı. Meriç Bey, neler hissediyorsunuz?
Merhabalar.
Siz bugün jüri değilsiniz.
Yoğun, yoğun hislerle doluyum. Sevgi doluyum. <laughs> Aşk doluyum diye.
Aşk dolu olursunuz Cevher Hanım burada yani. E bir zahmet. Meriç Bey peki bugün ne sebeple buraya geldiniz?
Bugün oyun dünyasında en sevdiğim iki yayıncı favorilerim burada.
Açım, teşekkürler. Uzaklardan gelecek demişler çok.
Bizi görmeye geldi.
Ayrıca bakın boyunun bir elli sekiz olduğu yalan görüyorsunuz.
Yok sıcak, çok
Benim boyum bir
Evet.
teşekkürler, yok.
yetmiş altı ve yanımda nasıl kısacık görünüyorum yani.
E işte yani ne? Yani evet bakın.
Yalan söylüyor. Boyu bir seksen bir, ben net söylüyorum.
Öyle.
Burada açıklıyorum bunu.
Doğru. En Allah razı olsun. Bakın çok sevgili. Pinti bandamız da burada.
Ya teknoloji inanılmaz. Ben bunu arkadaşlar ben bunu kamera sapı sandım.
Evet.
Meğerse kamera kendisi de buradaymış.
Komple kendi başına bir kamera ya, inanılmaz. Benim doğum günü hediyem bu.
Armağan Çağlayan da getirmiş bunu, Meriç abi çeksene diyor.
Meriç abiye veriyorum, tamam diyorum ki Meriç abi diyorum şuradan tutacaksın diyorum, Meriç abi şöyle.
Dedim U S B stick ne yapacağım?
<laughs> Sonra fark etti ki kendini çekiyor.
Meriç abi.
<laughs>
Tutacaksın, üfle diyeceksin Armağan Çağlayan'a böyle. Üfleyecek, tamam.
Hayır basit de anlatıyorum diyorum Meriç abi bak kamerayı döndüreceksen şuradan çekeceksin. <laughs> Her şeyi anlatıyorum ama yok yani. İnatla yapalım sevgili Pintipan da burada ne
Çok acayip bir şeymiş ya.
Kızım.
zamandır sizden hiç haber alamıyoruz efendim. Neler yapmaktasınız ya?
Evet balım, oyun oynuyorum. Yemek yiyorum, yatıyorum bu aralar. Ee, en kısa zamanda yaza fit bir şekilde six pack'lerimle tekrar karşınıza çıkacağım. Şu anda yani çek burayı.
Oo.
Şu anda bir hazırlık sürecindeyim. üç ay sonra beni sürekli göreceksiniz.
Tamam diyorsun. <laughs> Benim hiç göbeğim yok biliyorsunuz ki. Sıfır. Ben çok kaslıyım.
Sen, sen Türk kadınının şu anda şeysin.
En kaslısıyım.
E, en üst noktası, en kaslısı, en uç noktası.
Tabii ki de. Her zaman. <laughs>
Olman gereken yerdesin.
Evet.
O da benim
Telifsiz şarkı görünce ben. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Kitleler. <laughs> Şu alana doğru gidin. Şimdi ayıp olur herkese.
Seni görmek için ta İzmit'ten geldim.
İzmit'ten mi? Allah sizi ne yapmasın. Var mı Muş'tan falan gelen? Ay efendim etkinliği bitirdik. Etkinliği bitirdiğim şu kadroya bir dönün bakın lütfen. Dönün bakın lütfen. <laughs> Ay artık günü ufak ufak kapatıyoruz efendim. Ben bittim, tükendim. Bir daha ya bir beni düğünlere de çağırmayın. Orada da topuklu giyiyorum ve hiç sevmiyorum bu lanet olası şeyi giymeyi. Beni çağırmayın kardeşim. Altın da almak zorundayız zaten. Konu nereden düğüne geldi ben de bilmiyorum ama videomu beğenin. Çok öpüyorum hepinizi. Başka şeylerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.